Türkiye'nin ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda 81 kiloda mücadele eden ŞENNUR DEMİR adını yarı finale yazdırdı. Yarı finale yükselen milli sporcu ŞENNUR DEMİR şampiyonayı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bu bir dünya şampiyonası ve kolay rakibimiz yok bizim. Herkes bizim kadar çalışıyor. Kim bir saniye fazla çalıştıysa o birlikte hak ediyor ve bugün kazanan bütün arkadaşlarım hak ederek kazandı. Sonuna kadar, çünkü biz 7-8 aydır kamplardayız. Bu maç için hazırlanıyoruz. Bugün madalyamızı belirledik. İnşallah bundan sonraki günlerde rengini belirleyeceğiz. Ev sahibi olmak şöyle bir şey. Biz ev sahibi olduğumuz için gerçekten diyorduk ki tamam güçlüyüz, seyirci avantajı kullanırız ama seyircinin önünde oynamak da bir nebze biraz heyecanımızı arttırdı. Yani desteklerini çok sağ olsunlar, çok iyi hissediyoruz, bize güç veriyor. Ringe zaten girince yumruğu yiyince o heyecanı unutuyoruz biz. Seyircilere gerçekten teşekkür ediyorum. İnşallah gelip bizi burada desteklesinler.